Ayhan Bey nasılsınız?
Elhamdülillah, siz nasılsınız? Buyurun efendim. Yapmaya çalışıyoruz.
Bütün önlemleri ve tedbirleri almışsınız.
Evet, her şekilde tek kullanımlık eldiven, tek kullanımlık havlu, tek kullanımlık.
Cevdet Bey.
Aleykümselam Cevdet Bey. Buyurun, hoş geldiniz.
Efendim kolay gelsin. Çok mu uzamış ya?
Sağ olun.
Epey uzamış. Karıştın yani.
Arkadaşa gösterir misin?
Tarife?
Yeni tarifelerimiz.
Ne kadar saç sakal?
Çok şükür koronadan sonra bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bütün önlemleri ve tedbirleri almışsınız.
Evet, her şekilde tek kullanımlık eldiven, tek kullanımlık havlu, tek kullanımlık peno var.
Çok güzel.
Evet.
Sırada müşterimiz var mı? Gelecek olan.
Evet, şu anda saat başı bir tane müşteri alıyoruz. Cevdet Bey gelecek. Şu anda onu bekliyoruz. Ve hazırlığımızı yaptık. Gördüğünüz gibi makaslarımızı her tıraştan önce ve sonra dezenfektanla temizliyoruz.
Müşterimiz de geldi
Selamünaleyküm.
Evet.
Cevdet Bey.
Aleykümselam Cevdet Bey. Buyurun, hoş geldiniz.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun. Randevu saatiniz gelmiştir Cevdet Bey. Buyurun, sizi alalım.
Teşekkür ederim. Maskeyi çıkartıyor muyuz?
Evet.
Oo Tektaş kardeşim nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
Evrim geçirmeye geldik de.
<laughs>
Buyurun efendim.
Ferhat nasılsın?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Eyvallah nasılsın? Ne yaparsın? İlk gün nasıl? Yoğun musun?
Evet, randevularımız dolmuştur.
Kayan abi sen randevuyla çalışmazdın ya.
Ya, devlet büyüklerimiz şu anda randevu
Devlet büyüklerimiz tabi başkanımız ne diyorsa o.
şeyimizi takıyoruz.
Tek kullanım.
Evet, tek kullanımlık peno var.
Abi güzel bir değişim yapacağız mı ya? Tektaş çok mu uzamış ya?
Epey uzamış. Karıştın yani.
Ya altmış gün berberleri kapatırsalar böyle olur.
Tektaş sen nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyi, biz de sıramızı bekliyoruz. Altı buçukta biz de tıraş olacağız.
Oo. Aman kaçırma kardeşim.
Kaçar mı? <laughs> Bu fırsat altmış bir günde bir geliyor.
İlk güne şey diyorlar da yüzde elli indirim var diyorlar da. Doğru mu acaba ya?
Vallahi.
Şöyle tarife de çek arkadaşa gösterir misin?
Tarife?
Yeni tarifelerimiz.
Ne kadar saç sakal?
Vallahi orayı okumaya <laughs>
Gücün yetmiyor.
gücüm yetmedi.
Dema. Dema.
Aa, damat tıraşını gördüm. iki yüz elli lira yazar koronadan sonra.
Allah'a şükür onu atlattık ya.
Tamam.
Evet bura özel. Burayı çek, yakından çek.
Evet.
Havalar da bayağı sıcak ya.
Koronada ne diyor?
Karantinada günleriniz nasıl gidiyor arkadaşlar?
Karantina günlerimiz çalışıyoruz abi. Sabah beş, akşam sekiz. İşler yoğun.
Bize yasak yok herhalde.
Karantina Cevdet Bey'i işlememiş hiç.
<laughs>
Yok ya, hiç işleme yok ya. Çalışmaya devam.
En rahat ben.
Biz izin alıyoruz, devam ediyoruz ya. Abi ekmek parası, yapacak bir şey yok. Patron kazanacak ki o da bize verecek.
Sen kaç kaç gidiyorsun Gökhan?
Ben mi haftada iki gün gidiyorum abi.
Niye?
Adam sağlıkçı abi.
Yani bizi de yarı zamanlıya döndürdüklerinden dolayı fazla şey yapmıyoruz, çalışmıyoruz.
Aynı maaş sistemi.
Zaten hasta da yok. Maaş sistemi berbat ya. Asgari ücret. Asgari ücret.
Vallahi. Parayı alabiliyorsunuz mu?
E işte bakalım boyalayacağız herhalde. <laughs>
Allah yardımcımız olsun ya.
Bu millet daha şimdi gidecek oğlum, hastanelerde bile iş yoksa
Abi.
Ne olacak abi? Pozitif çıkmadığı sürece hastane ne yapacak? Her hastaneye de gidemiyorsun.
biz de şeyi kapatmış. dört ve beşinci kademe.
Üç dakika oldu mu?
Aa, yeter, kapat şimdi.
Ne yaptın?
Evet Cevdet Bey. Son rötuşlar.
Tamam mı Gayan abi?
Başka bir isteğiniz arzunuz?
Kendin sağlığı. Borcumuz elli liraydı herhalde.
Çöp.
on beş bu kola, on beş bu kola. iki tane delik. yirmi lira da paranın üstü. Allah bereket versin.
Ya yapma ya.
Teşekkür ederim hocam.